Sevgili Pusula Çağlayan takipçileri, içeriğime hoş geldiniz. Yine sıkıntılı günlerimizde, evde kaldığımız bu dönemlerde güzel bir iftar menüsü hazırlamanız için size bugün özel, şahane bir lezzetle yine buluşturacağım. Tavuk but ızgara yapalım birlikte bugün değerli takipçiler. Mangal yapmak için dışarıya çıkamadığınız bu günlerde evde bu keyfi yapabilecek güzel bir tarif önereceğim. Malzeme olarak 1 kilogram derisiz kemiksiz tavuk butu. Şöyle tabakta tavuk butu olarak satılan butlardan alacaksınız değerli takipçiler. Bunun için bir sosa ihtiyacımız olacak. Sos için de 1 yemek kaşığı salça, domates veya biber salçası tercihi size bırakıyorum. 3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı kullanacağız bunun için. 2 yemek kaşığı sıvı yağ dedik. Tuz, karabiber, kırmızı biber, kekik, kişniş veya daha farklı damağınızda hoş sevdiğiniz baharat yapılarından, yani benim tarifime tabi bağlı kalırsanız lezzet benim önerdiğim gibi. Başka baharat koydukça aromatik şeyler değişkenlik gösterebilir. Lezzetten pek uzaklaşmanızı tavsiye etmiyorum. 2 yemek kaşığı yoğurda ihtiyacımız var değerli takipçiler. Bunun için baharatlarımızı, yoğurdumuzu, salçamızı hepsini bir kaba koyuyoruz baharatlarımızla birlikte. Yağımızı da koyup güzelce şöyle bir karıştırma işlemimizi bir gerçekleştirelim. Sosumuz bir hazır olsun değerli takipçiler. Hatta şöyle sosumuzu çırpıcıyla yapalım, daha kolay olsun. Et lezzetlerinde genelde ete yaptığınız sos veya terbiye bu işin damaktaki aşkını belirler değerli takipçiler. O yüzden ben hazır harçları kullanmıyorum. Bana pek sağlıklı gelmiyor. Ama bu tür şeylerle ben uğraşamam diyen takipçimiz varsa ona da saygı duyarım. Fakat ben genelde kendim hazırlamaktan yanayım. Bilerek, lezzetli baharatları alacağımız yere güvenerek alıp yapmak daha mantıklı değerli takipçiler. Şimdilik böyle bir dinlene dursun bu. Tavuklarımızı açmak için bir tane et dövme demirine ihtiyacımız olacak değerli takipçiler.
Şimdi bunlar biliyorsunuz böyle bütün oluyor. Dolayısıyla ızgarada lezzeti artırabilmemiz için böyle etleri hem inceltmiş olacağız hem bunları böyle açıyorlar. Fakat keyifli olmuyor. Biraz kendiniz zevkinize göre açmalısınız. Evde güzel bir elektrikli ızgaram var benim. Izgara kullanacağız. Elektrikli ızgaranın zeminine yarım çay bardağı su koyarak yaptığımız için değerli takipçiler duman oluşmuyor. Hem haşlar derecede ızgara yapıyor, lezzetli oluyor. Şöyle birazcık vurarak inceliği sağlamanız yeterli. Fazla malzemeyi bozmadan. Bunları böyle bir kabın içerisine şey yapın, yayın değerli takipçiler. Sonra sosumuzu üzerine buluşturacağız. Bir 2-3 saat buzdolabında dinlenmesi lazım. Yani iftardan önce yapıp akşam yemeğinizi hazır hale gelmesi için önceden yapacaksınız ki sos da biraz dinlendirecek. Etin dinlenmesi gerekiyor. Evet değerli takipçiler, bir sıra koyduktan sonra biraz sostan yaydık. Sonra ikinci sıraya geçtik. Güzelce sosumuz ete işlesin.
Etleri kontrol ediyoruz mecburen kıkırdak ve kemik kalmasın diye. Aksi takdirde yerken sıkıntı çıkıyor. Bazen hazırlık esnasında kaçırabiliyorlar. Evet, kontrollerimizi yaptık. Kolay pişsin diye biraz etimizi şey yapıyoruz değerli takipçiler. Kalın kalmasın diye, yoksa başka bir amacımız yok. Evet, şimdi yine sosumuzla şöyle buzdolabında bir iki saat dinlenmeye bırakacağım çünkü değerli takipçiler. Güzelce sosu emsin yani. Yine damak aşkı yaşatacak güzel bir sos tarifi ve lezzetle buluşacağız. Sevgili takipçilerimizden bugün yine bol bol beğeni like alabileceğimiz bir video olacağını tahmin ediyorum. Değerli takipçilerimizin enerjisi ve desteğiyle yeni içerikler üretmeye devam ediyoruz. Soslamamızı bitirdik değerli takipçiler. Gördüğünüz gibi üzerine bir streç koyup şimdi buzdolabımızda bunu bir iki saat bekleteceğiz sevgili takipçilerim. Sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Değerli takipçiler, buzdolabına koyup dinlendirdiğimiz etlerimizi ısıtmış olduğumuz bu ocakta pişirmeye başlıyoruz. Şuraya yarım çay bardağı su döktük. Böyle bir şey ocak değerli takipçiler. Şimdi pişiriyoruz. Şöyle servis tabağımıza mor lahana turşusu, Rus salatası garnitürü yapacağız. Bir de ilave olarak mantar kaşarlayıp yanına yine garnitür olarak tavuklarımızı pişirip koyacağız değerli takipçiler.
Oh, mis. Evet. Etrafınızdaki bir züccaciyeci böyle dükkandan kolayca bulabileceğiniz bu basit rezistanslı ısıtıcıyla dumansız gördüğünüz gibi evinizde şahane bir mangal keyfini yaşayabilirsiniz değerli takipçiler. Evet. Bu muhteşem tabak gördüğünüz gibi değerli takipçiler şahane bir şekilde pişti. Zemininde yarım çay bardağı su sevgili takipçiler işinizi kolaylıkla çözüyor. Herhangi bir duman gördüğünüz gibi oluşmuyor. Evinizde bu güzel mangal keyfini keyifli bir şekilde yaşıyorsunuz. Gayet pratik bir tavuk but ızgara şöleni yapıyoruz gördüğünüz gibi sevgili takipçiler. Umarım içeriğimizi beğenmişsinizdir. Bu güzel içeriği sizler için hazırladık değerli takipçiler. Beğeni like'larınızla her zaman olduğu gibi bizleri yine ödüllendirin sevgili takipçilerim. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Etrafına, arkadaşına, akrabasına öneride bulunsun. Bu güzel aileye davet etsin. Hepinizi çok seviyorum. Evde kalmaya devam ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun diyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın değerli takipçilerim.